Mobil oyunda da hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA üç yüz altmış beş kartlarını gösteriyorum. En son açtıktan sonra ben gene açtım biraz. Gene biraz biraz dedim bu kadar. Aa, paket girmiş aralarına. Arkadaşlar bayağı çekmeye denedim, olmadı. E, bu videoda paket açmayacağız ama FIFA üç yüz altmış beş kartları tanıtacağım. Ee, ama önceki açtıklarımı tanıtmayacağım. Böyle üç e, futbolcu var. Angel Romero ve Malcom var. Biraz uzaktan gösteriyorum ki güzel çıksın diye. Böyle iki futbolcu Osvaldo ve Tello. Hmm. Ay şunları şöyle atayım da karışmaz. Böyle iki futbolcu. Böyle de iki futbolcu var. Ee, bu Real Madrid'in gene kenarından yakalamıştım. Arkadaşlar Fenerbahçelerin bayağı çoğaldı. Şöyle Manchester United'lılar var. Görüyorsunuz. Ee, şöyle. Viudes ve Boye. Görüyorsunuz. Böyle iki futbolcu görüyorsunuz. Oy. Görüyorsunuz. Ha, şu Manchester'lıları e, gösterdik. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Görüyorsunuz. Sonra sonra böyle iki futbolcu Winner şampiyon olmuş bir takım. Pardon, bayanlar böyle. Böyle. Ve ah, Paris Saint-Germain'den bir kısmını yakaladık. Şurada İbrahimovic var, görüyorsunuz. Time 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 time. Ee, görüyorsunuz böyle oyuncular vardı bende ama gene e, şeyler çıktı. Görüyorsunuz. Hızlı geçiyorum o zaman böyle. Arkadaşlar müthiş oyuncular olsa da o zaman hızlı geçeceğim. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Time.
Görüyorsunuz. Bana iki üç vallahi oyuncu çıktı, çok iyi. Onları o zaman hızlı geçeyim. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Fenerler ve şurada en sevdiğim futbolculardan biri Ribery var. Burada ortada Thomas Müller ve Lewandowski var en sonunda da. Görüyorsunuz. Hemen Bayern Münih'imi aldık. O zaman hemen şuradan çekelim. Vidal ve Thiago görüyorsunuz. Ve Meyvedeş ve Alper Potuk, Murat Osama ve Pereira, Lewandowski, Müller, Mejia Konde, Van der Meer, Marquinhos diye bir oyuncu. Ya da ben yanlış okudum. Ve Edinson Cavani ve Zlatan İbrahimovic görüyorsunuz. Bir daha göstereyim, yani kötü gözükebilir. Ee, görüyorsunuz böyle iki futbolcu. Şöyle. Böyle iki futbolcu. Bir dakika. Şöyle iki futbolcu. Böyle de Galatasaraylı iki futbol. Burak Yılmaz ve Umut Bulut. Ee, Burak Yılmaz bizden gitti. Şöyle iki futbolcu var. Ee, görüyorsunuz. Bang, bang, bang. Pogba ve Asamoah. Of. Neuer ve kim lan? Ule Ulreich. Arkadaşlar o da herhalde Bayern Münih'te Almanya Kupası'nı aldı herhalde. Dortmund'la maçını aldı Bayern Münih. Hatırlıyorsam. Geçen izlemiştim. Ee, Abbiat ve Diego Lopez. Of. Ee, neydi bunlar? Böyle üç futbolcu var. Mandanda. <laughs> Ben hep fotoğraflarda görürdüm Mandanda'yı. Görüyorsunuz böyle iki futbolcu. Daha bu kadar var abi. Hızlı geçiyorum. Pang. Pang. Böyle bir kartımız var. Bu ne bilmiyorum. Göstereyim uzaktan. İki futbolcu var. Mehmet Topuz, Mehmet Topal. Manchester United'ın kenarından, kıyısından.
Ginter ve Durum. Durum. Erik Durum, Matthias Ginter görüyorsunuz. Böyle üçlü futbolcular Olympiakos'tan. Ee, şu Boca Juniors'ı bir halledelim, ondan sonra buna geçeceğim. Görüyorsunuz. Böyle iki futbolcu. Burada Fenerbahçeli var üçlü. Görüyorsunuz. Gene Fenerbahçeli. Bende bayağı Fenerli var. En az Galatasaraylı herhalde. Böyle Zenit. Çin, bunlardan da bayağı oldu. Çin, Çinli bu iki arkadaş. Böyle iki futbolcu. Böyle iki futbolcu. Abi yoruldum be. Bir, iki. Böyle iki oyuncu. Böyle iki oyuncu. Bayağı yoruldum valla. Böyle iki oyuncu. Böyle iki oyuncu. Arkadaşlar burada Barcelona ile Bayern Münih çıkmıştı. Burada da Gana ve e, Almanya çıktı bakın. Arkadaşlar bu takımın özelliği, yani kıyısından yakaladığımız takım Fenerbahçe. Sarı Kanaryalar yazıyor. Şurada Türk işareti var zaten, Türkiye bayrağının. Çinli iki arkadaş gene. Bu takım Çin, Çin takımı ya. O yüzden hep geliyor yani bana. Zaten var ama geliyor ama tüm futbol Çin takımı olduğu için tüm futbolcular Çin galiba. Böyle üç futbolcu, böyle iki futbolcu. Arkadaşlar son olarak kaç paketimiz kalmış onu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. O zaman ben altı bayağı bir paket açtım arkadaşlar. on üç paketimiz kaldı. Bunları sonra bir başka videoda açacağız. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.